Biraz önce bu konu sorulduğunda hayırlı olsun demiş ve belki ağır cezada değerlendirilebilir demiş. Nöbetçi mahkemeyi kastediyor zannediyorum.
Doğru. Hı hı.
Ondan sonra ne olabilir?
Ee, tabii bu aslında emsal niteliğinde bir karar. Ee, İlkay Bey bunu tabii sadece Ergenekon davası sanıkları için bir emsal olarak
Önce şeyi sorayım. İlk, Başbuğ için önce ne olabilir? Yani bundan sonra.
Başbuğ için e, Nöbetçi Ağır Ceza Mahkemesi artık tamamıyla görevli.
Tamam. Tahliye etti diyelim. Çık, çıktı.
Tahli, tahli, yok hayır kapanmıyor tabii ki.
Dava kapanıyor mu? İşte onu soruyorum.
E, on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi gerekçeli kararını yazmak için bu yine en son yasa değişikliğiyle bir on beş günlük süre verildi. Bu on beş günlük süre içerisinde gerekçeli kararını yazıp dosyayı Yargıtay'a göndermek zorunda.
Tamam.
Yargıtay da yaptığı inceleme, temyiz incelemesi sonunda tekrar İlker Başbuğ'un tutuklanmasına, yani hükmün onanmasına karar verirse eğer tekrar tutuklanmasına karar verebilir.
Yargıtay'a geçiyor top bundan sonra.
Doğru, doğru.
Peki bu yirmi altı ay tutukluluk için onun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitme
yirmi altı ay tutukluluk için böyle bir şey yok. Eğer temyiz mahkemesi hayır İlker Başbuğ'un kararı doğru değil derse e, o zaman bozulacak ve dosya tekrar bu sefer on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi artık kalmadığı için başka bir Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yargılanacak.
o zaman.
O Ağır Ceza Mahkemesi eğer İlker Başbuğ'un beraatine karar verirse o zaman e, sadece tazminat alma e, hakkı var.
Peki emsal kaç kişiyi ilgilendiren bir emsalden söz ediyoruz?
Bence e, yüz binlerce kişiyi e, ilgilendiriyor. Şöyle ki Ergenekon davası bazında tabii göz önünde alırsak eğer Ergenekon davasındaki tüm tutuklu sanıkların birebir durumları ile örtüşenlerin hepsi İlker Başbuğ kararından yararlanacaklardır. Tuncay Özkan, Doğu Perinçek buna hepsi dahil. E, çünkü onlar için de gerekçeli karar henüz yazılmadı. Onlar için de dosya Yargıtay'a gönderilmedi. Tıpkı İlker Başbuğ gibi. Ama bu durumda olan sadece Ergenekon davası sanıkları değil, Türkiye'nin dört bir tarafında on beş günlük süreye uymaksızın E, gerekçeli kararlar yazılmıyor bu süreler içerisinde ve insanlar hala cezaevlerinde tutuluyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı iç hukukumuzda da çok önemli bir içtihat. Bu sebepten dolayı bunu bu şartları taşıyan bütün sanıklar açısından bağlayıcı olan bir karar.
Siz o zaman bir genel aftan söz ediyorsunuz neredeyse.
Ee, olabilir ama bu tabii bir af olarak değil. Bu bir tahliye, kesinlikle öyle ama şu, şu şekilde ifade edelim.
Tabii anladım ama bir formül belki tahliyeler için
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi biliyorsunuz belirli kriterler ortaya koyuyor ve biz o kriterleri atıf yaparak müvekkillerimizin tahliyesini talep ediyoruz. Bu da şimdi bizim iç hukukumuzdaki bir e, şey olarak, e, emsal karar olarak artık tarihe geçmiş durumda.
karar olarak. Çok ilginç, çok önemli. O zaman işin rengi de değişiyor. Bu başbuğ kararı olmaktan.